Korona salgını herkesi birçok yönden etkiliyor. Birçok kişi saat kısıtlamasından dolayı gelir azalmasıyla, çocuk bakımını üstlenmekle ya da hatta iş kaybıyla başa çıkmak zorunda ve bu sıkıntılardan dolayı ev kirasını ödeyememe kaygısı taşıyor. Bu yüzden Planerladen Derneği ve Dortmund Kiracıları Koruma Derneği bu salgın dönemi için geçerli özel yasal düzenlemelerle ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorlar. Bu proje EU AMIF desteği ile finanse edilmiştir. Size burada Planerladen ve Kiracıları Koruma Derneği arasındaki söyleşiyi sunmak istiyoruz. Söyleşi soru cevap şeklinde olacaktır. Soru: İş yerim çalışma saatleri kısıtlaması uyguluyor ve buna bağlı olarak aylık gelirimde azalma oldu. Yine de ev kiramı ödemek zorunda mıyım? Cevap: Evet, korona döneminde de ev kiranızı ödemek zorundasınız. Eğer korona salgını, örneğin çalışma saatleri kısıtlamasından dolayı gelirde bir azalmaya ya da iş kaybından dolayı gelirsiz kalmanıza neden olduysa ve Nisan, Mayıs ve Haziran 2020 kiralarınızı eksik ödeyebildiyseniz ya da hiç ödeyemediyseniz, bu aksaklık salgından dolayı oluştuğu için evin tahliye sebebi sayılamaz. Fakat salgın nedeniyle ödenemeyen kiraların hepsi sonradan ödenmek zorundadır. Yani silinmez. Sonradan ödenen bu kiralara %4 faiz uygulaması yapılır. Yani geç ödenen kiraları faiziyle ödemek zorundasınız. Soru: Korona zamanında birikmiş olan kira borçlarımı ödemek için ne kadar zamanım var? Cevap: Korona zamanında oluşan kira borçlarını ödemek için 2 sene vaktiniz var. Yani 30 Haziran 2022'ye kadar. Faizler yüksek olduğundan bizim tavsiyemiz bir an önce ev sahibiyle görüşüp bir anlaşma yapmak yolundadır. O zaman ev sahibinin de kiracısının ödeyememe zorluğu ve ne kadar ödeyebileceği konusunda bir bilgisi olur. Buna bağlı olarak kira miktarı hakkında barışçıl bir anlaşmaya gidebilirler. Hatta ev sahibi faiz uygulamasını kaldırabilir. Ev sahibinin faiz uygulama zorunluluğu yok ama buna hakkı var. Soru: Korona salgını nedeniyle aylık gelirdeki olası bir azalma durumunda ev sahibinin kirayı azaltması ya da ertelemesi gibi yasal bir mecburiyeti var mıdır? Cevap: Ev sahibinin yasal olarak Nisan, Mayıs ve Haziran 2020 ayları için kirayı erteleme mecburiyeti var.
Kiracı olarak sizin de bu aylar için kirayı erteleme ya da sonradan ödeme hakkınız var. Yalnız korona salgını nedeniyle gelirinizin gerçekten azaldığını ispat etmek zorundasınız. Bu çalışma saati kısıtlama belgesi ya da iş kaybı ile ilgili bir belge olabilir. Bu husus çok önemli. Böyle bir durumda derhal ev sahibiyle görüşmek ve bu durumun belgesini ona sunmak gerekmektedir. Eğer size henüz bir belge verilmemişse bunun sonradan verileceğini de bildirmek gerekmektedir. Soru: Şu andaki güncel durumda kira borçlarım nedeniyle evi tahliye talebinden muaf mıyım? Cevap: Evet, korona salgını nedeniyle 1 Nisan ve 30 Haziran 2020 tarihleri arasında oluşan ve bu bağlamda oluştuğu ispatlanabilen kira borçlarından dolayı ev tahliyesi talep edilemez. Temmuz, Ağustos ve Eylül 2020 ayları için kira borçları ile ilgili herhangi bir düzenleme henüz yapılmamıştır. Fakat biz Kiracıları Koruma Derneği olarak Haziran sonuna kadar geçerli olan yasal düzenlemenin bu aylar içinde uzatılacağını düşünüyoruz. Eğer bir kişi şu andaki düzenlemenin geçerli olduğunu Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının kiralarını zorlukla da olsa ödemesine rağmen Temmuz ayında artık ödeyemiyorsa o zaman eğer tabi uzatma olmazsa bu yasal düzenleme artık geçerli olmayacak. Yani ev tahliyesi talep edilebilecektir. Bu sebeple ev sahibiyle görüşmek, maddi sıkıntının 30 Haziran 2020 tarihinden sonra da devam edeceğini bildirmek ve barışçıl bir şekilde anlaşmaya çalışmak çok önemli olacaktır. Soru: Enerji dağıtım şirketlerine bir borç biriktiyse hangi düzenlemeler geçerli olacaktır? Cevap: Enerji dağıtımında da şu anda kira konusundakinin benzeri geçerli. 1 Nisan ve 30 Haziran arası olan aidatlar ertelenebilir. Burada da enerji dağıtım şirketiyle bağlantıya geçip ödeme zorluğu ile ilgili görüşülmesi ve aynı zamanda problemin korona salgınından dolayı olduğunun ispatlanması gerekmektedir. Bu durumda aidatların silinmesi söz konusu değil. Sadece sonraki bir tarihe ertelenebilir. Normal şartlarda aidat borcu biriktiği zaman enerji dağıtım şirketlerinin elektrik ve doğalgazı kesme hakları var. Fakat korona salgını süresince Dortmund DEW 21 şirketi bu kesintileri durdurmuştur. Verdiğimiz bu bilgiler umarım size yardımcı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.